Bandırma'da emekli sendikaları ortak basın açıklaması gerçekleştirerek yaşadıkları ekonomik zorluklarla sonuna kadar mücadele edeceklerini belirtti. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Bandırma Şubesi, DİSK Emekli Sen Bandırma Şubesi, Tüm Emeklilerin Sendikası, Eğitim ve Bilim İşgörenleri Sendikası, Emekliler Sendikası Bandırma Şubesi, Birleşik Kamu İş, TÜKDER, DİSK Genel İş Sendikası, DİSK Gıda İş ve Siyasi Partiler İşbirliği'nde emekli maaşlarının yetersizliği, artan enflasyon ve emeklilerin yaşadıkları geçim zorlukları ile ilgili Cumhuriyet Meydanı'nda ortak basın açıklaması gerçekleştirildi.
Altındaki bütçe ve ücretlerle ilgili e, bir e, maaşlarımızı kabul etmiyoruz şiarı ile toplandık. Biz burada sizlerin sesiyiz. Sesimizin Bandırma ve Türkiye'den eş zamanlı olarak yapılan basın açıklamaları ile bizi yönetenlere gitmesini umuyoruz, gideceğini de düşünüyorum. Biz burada ne kadar çok ses çıkarırsak o kadar çok ses gelecek oradan yankısı. Onun için sesimizi mümkün olduğunca boş çıkaracağız. Bugün bu basın açıklamasına eşlik eden, KESK'in çağrısına eşlik eden DİSK Emekli Sen Bandırma Şube Başkanı ve üyeleri Levent Balkış, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Bandırma Şubeler adına Sayın Serdar Polat, Tüm Emeklilerin Sendikası Sayın Muharrem Malçok ve üyeleri, ee, KESK Başkanım Sayın Bülent Hocam, DİSK Genel İş Bandırma Şubesi, DİSK Gıda İş Bandırma ve Demokrasi Platformu Başkanı Sayın Recep Bey, e, Türk Partisi, Türkiye İşçi Partisi. Ee, arkadaşlar burada birer kişi olmamız bizim sayıca az olduğumuz anlamına gelmiyor. Bizim gerideki milyonlarca üyelerimiz var ve Türkiye'nin her tarafında bu basın
Sendikaları Konfederasyonu KESK'in dayanışma çağrısı ile yine alanlarda, meydanlardayız. Bugün ülkenin dört bir yanında eşgüdümlü olarak kamu emekçileri ve emekliler sefalete, yoksulluğa karşı omuz omuza talepleri haykırıyoruz. Bizler
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Bizler DİSK Emekli Sen olarak KESK'in alanlarda, meydanlarda birlikte eyleme geçme çağrısını umutla, inançla, mücadele heyecanımızla karşıladık. Konfederasyonumuz Devrimci İş Sendikaları Konfederasyonu DİSK ile Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK, kardeş ve yoldaş konfederasyonlardır. İki konfederasyonun mücadele, mücadele tarihi de buna tanıktır. Ama özelde biz Emekli Sen üyelerinin pek çoğunun kamudan emekli emekçiler olması dolayısıyla üyelerimizin birçoğu emeklilik öncesi örgütleri oldukları sendikalar KESK'e bağlı sendikalardır. KESK'e bağlı sendikalarla kopmaz mücadele bağımız buradan gelmektedir.
KESK'in kurulduğu bin dokuz yüz doksan beş yılından bugüne kadar ülkemiz emekçilerin hakları, talepleri uğruna yürüttükleri mücadelenin bir parçası, çoğu kez de mücadelenin önünü açan lokomotif güç olmuşlardır. Elbette bu yıllardır yürütülen büyük mücadelelerle yaratılmıştır. KESK'i yaratan iradeyi, mücadeleci, militan sendikacılıkta ısrar eden dost, yoldaş sendikalarımızı tüm coşkumuzla selamlıyoruz.
Yaşasın sınıf dayanışması! Sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
İşçiyi, emekçiyi, memuru, emekliyi derin ve mutlak bir yoksulluk batağına itmiş durumda. Planlı ve hesaplı, hesaplı ekonomi politikası yürüten saray iktidarı, işçinin, emekçinin, memurun, emeklinin sofrasından çaldıklarıyla patronlara sermaye birikimi sağlıyor. Vatan, millet edebiyatıyla kutsadıkları devletin tüm imkanlarını sermayenin kasasını daha fazla doldurmak için kullanıyor. Bu yüzden asgari ücret açlık sınırının altında, bu yüzden emekli maaşları açlık sınırının altında, bu yüzden kamu emekçileri maaşları yoksulluk sınırının altında. Asgari ücret açlık sınırı karşısında gün geçtikçe erimeye devam ediyor. Biz işçiler, emekçiler, memurlar, emekliler giderek yoksullaşırken saray iktidarı sermayenin devlete ödemesi gereken vergilerini siliyor. Devletin kasasından destek, teşvik adı altında sermayeye para aktarıyor. İşçiye, emekçiye, memura, emekliye kaynak bulamayan saray iktidarı şirketlerin üç beş milyon dolarlık vergilerini bir kalemde silebiliyor. Milyonların yoksulluğunun, sefaletinin tek sebebi kamu kaynaklarının kamuya, halka değil sermayeye aktarılmasıdır. Bugün burada emekliler ve kamu emekçileri olarak buna itiraz etmek için toplandık. Sefalete teslim olmayacağız. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz.
Değil, emekçiye bütçe, sermayeye değil, emekçiye bütçe, sermayeye değil, emekçiye bütçe.